Merhabalar. Burası Alara Çayı. Hemen Alara Han'ın, Alara Kalesi'nin yan tarafında, aşağı kısımda çok güzel bir çay. Alara Çayı diye geçiyor. Görüyorsunuz, kendiliğinden doğal havuzlar oluşmuş. Yukarıdan aşağıya akarak geliyor. İnsanlar yüzüyor. Şezlonglar içinde piknik yapıyorlar. Yine aşağı tarafta bir restoran görüyorsunuz. Neredeyse suyun içerisinde. Zaten karşı tarafta taşlardan dolayı şelale gibi akıyor. Bayağı kalabalık bir yer burası. Burası oldukça ilgi çekiyor. Manavgat Alanya yolunu yaklaşık olarak 7-8 kilometre içeride. Zaten Alara Han diye böyle levha var. İçeri girdiğiniz zaman, Alara Han'a ulaştığınız zaman zaten buradaki Alara Çay'a da ulaşmış oluyorsunuz. İster buralı olun, ister buralı olmayın. Gerçekten güzel bir mekan, güzel bir tesis, doğal bir tesis, dokunulmamış bir tesis. Yani
Tabii insanlarımız gene de dokunulmamış demeyelim, kirletmişler.
dokunulmamış derken havuz yapılmamış yani betonlaştırılmamış ama insanlarımız kirletmiş, yazılar yazmış, plastik pet şişelerini atmış.
Ha,
O artık bizim yani kaderimiz demeyeyim çünkü kaderimiz olmamalı. İnsanım diyen, vicdan sahibi olan bir insan hiçbir çöpünü yere atamaz.
Aynen.
Bunu her videomuzda söylüyoruz neredeyse.
Aynen.
Yani burası çok güzel. Gelin, görün, yemeğinizi yiyin, yüzün ama lütfen kirletmeyin.
Aynen.
Burası harika yerler. Görmenizi tavsiye edebileceğim yerler.
Arkadaşlar biz bu zamanı geçirebiliriz ama bizden sonraki çocuklarımız, torunlarımız lütfen biraz daha temiz bırakalım ona. Bak bizim ecdatlarımız bize neyi bıraktılarsa temiz olaraktan biz de lütfen onları bırakalım. Kirletmeyelim. Yani göya biz işte zamanıyız, modern, daha şey modern okumuş. Bilmiyorum, okumuşlukla falan alakalı olmuyor.
Okumakla olmuyor. İnsanın içinde olacak.
Lütfen.
Evet. Burası Alara Han. Alara Kalesi'nin ve Alara Çayı üçgeninde mükemmel bir yer. Üçünü de aynı anda görebilirsiniz. Biz geldik, gördük. Siz de gelin. Biz başka rotalara biraz sonra devam edeceğiz. Biraz daha burada vakit geçireceğiz. Siz de gelin. Lütfen burada geçirin. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.